Başarılı olabilmek için çalışma alışkanlığı kadar bir insanın sahip olması gereken en önemli alışkanlık okuma alışkanlığıdır. Ve ne yazık ki gelişmekte olan bizim gibi ülkeler okuma alışkanlığı hep ihmal ediyoruz. Peki okuma alışkanlığı olsa ne kazanırız? Birincisi, daha kısa sürede daha fazla bilgi sahibi oluruz. Böylece daha başarılı oluruz. İkincisi, daha kısa sürede okuduğumuz için daha çok zamanımız olur. Ailemize, sevdiklerimize daha fazla zaman ayırırız. Üçüncüsü, çok daha iyi hatırlarız, çok daha iyi öğreniriz. Dördüncüsü, okulda ve sınavlarda daha başarılı oluruz. Ve en önemlisi, beşincisi, bilgi çağı olan çağımızda, kültür çağı olan çağımızda bilgi ve kültür düzeyimi arttırarak saygın bir insan oluruz. Eğer okuma alışkanlığımız olmazsa işte bu güzelliklere sahip olamayız.